Hapse girebilirdin.
Yok, hapse girmez. İkimiz de biliyoruz bunu. Arkamda siz varsınız çünkü.
Biz senin bu özgüvenini ne yapacağız acaba?
Bence siz de beni seviyorsunuz.
Ziyaretçin var. Tamam. Bizim işimiz bitti sanırım.
Sağ ol. Gitmemişsin.
Gidemedim. Aslında sana çok sinirlendim. Hatta söylediklerine de inanmadım. Ama sonra ya gerçekse dedim. Ya doğruysa söyledikleri.
Bu ihtimali göz ardı edip gidemedim.
İnandın yani bana.
İnanmak değil bu, şüphelenmek. Söylediğin hiçbir şeye tam olarak ikna olmadım. Sadece anlamaya çalışıyorum.
Tamam, sinirlenme.
Babam gerçekten kendini öldürtmek mi istemiş? Ölmek mi istemiş yani?
Maalesef yani Meral abla öyle söylüyor.
Nasıl olmuş peki?
O gün cenaze fotoğraflarına bakıyordum ben. Sonra Meral ablayı gördüm. Gittim buldum onu. Konuşmak istedim. Karakolda konuşabildik.
Karakolda mı?
Ya o orası biraz uzun bir hikaye. Neyse. Orada ne iş olduğunu sordum. Önce konuşmak istemedi, çekindi ama sonra anlattı o geceyi.
Hangi gece?
Baban Meral ablayı arabaya almış. İnşaat alanına götürmüş. Kendisini öldürmesi için para teklif etmiş.
Bu saçmalık, benim babam niye böyle bir şey yapsın ki?
Ya adam elini beline götürdüğü zaman ben korktum. Ya her gün gazetede kaç tane olay okuyoruz. Şaşırdım tabii. Sonra silahına davrandı. Silahı çekince kaptım elinden silahı. Dayadım başına. Geberteyim lan seni dedim. Şaşırdım, o da bana demez mi? Öldür beni. Ablası çıktığı kadar bağırdı. Öldür beni diye. Yalvardı adam resmen onu öldüreyim diye ya. Yüklüce para teklif etti. Almadım. Zaten üç buçuk atmış. Belli de etmiyorum ona tabii. Hiç bozuntuya vermiyorum. İttim oradaki çukura rahmetliyi. Arkama bile dönmeden söylene söylene gittim. Bir daha hiç geri dönmedim.
Saçmalık bu. Benim babamın o kadınla ne işi olur?
An geliyor. Kendimi daha kötü hissedemem herhalde diyorum. Sonra öyle bir şey oluyor ki. Evet diyorum, daha da kötüsü varmış.
Özür dilerim Yağmur.
Bunun seninle bir ilgisi yok ki.
Ben sen iyi ol istiyorum. Gerçeği bulmak istiyorum. Ama ben ne bulursam bulayım senin canını yakıyor.
Bir dakika, bir dakika. Diyelim ki Meral'in dedikleri doğru. Bu yine de Bekir'i aklamaz ki.
Nasıl yani?
E, aynen Meral'in dediği gibi işte. Yani babam sonunda kendini öldürmesi için birini ikna etmeyi başardı. Bekir'i buldu. Yani Bekir de öldürdü işte babamı.
Diyelim ki senin dediğin gibi. E, o zaman Bekir abi ifadesinde neden Sadri Bey beni öldürtmem için bana para teklif etti, yalvardı bana demedi? Niye böyle bir bilgiyi saklasın ki? Yalan da o itiraf biliyorsun.
Yusuf, nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Emin değilim. Şüphelerim var sadece. Senin de var. Parçalar birbirine oturmuyor. İşin içinde başka bir şey var. Bana hak verdiğini biliyorum. Eğer bana hak vermeseydin şu an benim yanımda değil uçakta olurdun. Bak sana ne diyeceğim. Gel gidelim. Meral'le bir de sen konuş. Ne dersin?
Olur.